Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Ben AVCENSS. Bugün sizlerle yeni bir goose goose Duck videosuyla karşınızdayım. Geleni gördünüz zaten, hadi isterseniz oyunumuza geçelim. Vay benim hayallerim. Oy oy. Ne haber Mokoko?
Mokoko mu ölüm mü?
Mohoho.
Oo.
Lan Mokoko.
Efendim.
Ne yapıyorsun lan?
İyi.
Ne var lan?
Oğlum sen niye beni trollüyorsun lan? He?
Hayırdır lan sen?
Sen benim aşkım değil miydin ya?
Abo ne diyor?
Ben
Kanka ee, galiba şey var. Profesyonel var. Yolda yürürken bir anda raporladı. Galiba profesyonel killine denk geldim.
Nerede?
Kanka bak ben neredeyim sana söyleyeyim. Danıtım bölgesindeyim.
Kanadalı ölmedi değil mi?
Kanka siz yan yanaydınız en son ama.
Kanka ben adamlarla konuştum. Ondan sonra dışarı çıktım.
Kanadalı yok.
Başkanın başkanın ofisine gidiyordum görevimi yapmaya. Bir anda raporlama geldi.
He.
Galiba profesyonel var.
Kanadalı'yı tanıyan yok mu? Bir dakika, Kanadalı'yı tanıyan yok mu?
Kanka Kanadalı niye kendini belli etsin ki? Suikastçı var ya.
Geçelim o zaman.
Ama Kanadalı da olabilirdi.
Kanka suikastçı var. Adam niye rolünü söylesin?
Adliye gelsene yine.
Kim dedi ceza gel la?
Oğlum var ya çok güzel oynatıyor. Bu lobiyle olur abi, bu lobiyle olur. Hadi bakalım. Allah Allah. Abi profesyonel var galiba, dikkat etmek gerekiyor ha. İlk kestiğimiz adamla nasıl Kanadalı çıkar? <laughs> Kanka ne yapıyorsunuz burada? Sabotaj. Holmes sabotaj mı yapıyor bu arada ha?
Bu Holmes ne yapıyor?
Holmes, bir dakika, Holmes, Holmes'ın Holmes'ın
Holmes gel. Holmes vent attı bu arada.
Holmes vent mi attı?
şeyini kanıtlamamız lazım.
Mokoko.
He.
Ne haber kral?
Adam Kanadalıymış.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Adam.
Var mı? Var mı kanka yapacak bir şey?
Double up. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Sen şey yap, ben oraya. Alo, kimse var mı lan? Allah Allah ya.
Abi şurada bir para çekme görevi yapayım ya. Bas bas paraları Leyla'ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bas bas. Oo, ellerim ağrıyor. Bas bas paraları Leyla'ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Şurada süpürge görevim var. Onu yapalım abi.
Ba e, ambarınla polis merkezinin arasında dışarıdaydı. Ben de oraya meyhaneden indim. Hatta en son Luna'yı falan gördüm. Başka kimseyi görmedim. Ama Luna'nın da rolünü biliyorum.
Oğlum bu ne lan, herkes ölmüş bir elde.
Ne yapacağız?
Şüphelendiğiniz yok mu?
Ya ben bir Luna'nın rolünü biliyorum. Başka kimseyi safe'leyemem. Ama infom da yok.
Kanka herkes nasıl ölmüş lan bir elde? Pelikan falan mı var? üç, üç, katil üç mü? Katil üç mü iki mi?
Eyvah ya.
İki iki.
Kanka o zaman pelikan garanti var ya.
Şüphelendiğiniz yok mu?
Yok. Ne yapacağız?
Geç veriyorum o zaman.
Eyvah eyvah.
Ya yok mu şüphelendiğiniz?
Yok. Kim, kimseyi görmedim.
İnşallah asılmazsın ya.
Kaybettik ya.
Bu el katil yaşıyor.
Benim rolüm belli zaten.
Belki de sensindir.
Luna falan biliyor.
Ya Luna
Bizim diğer katil nasıl öldü lan? Allah Allah. Abi millet ne ara öldü ben anlayamadım ki ya.
Bekleyin.
şüphelendiğiniz bir kişi.
Kanka millet ne ara öldü ben çözemedim bir olayı.
Yapacağımız olay şu. Kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Suikastçı olsa bile iki katil olduğunu söylüyorsunuz, kaybetmiyoruz. O yüzden herkes rolünü söylesin veya ünlü öldü ölmedi yapalım. Şu oyunu kazanalım. Çünkü e, birine vurursak rastgele vurmuş olacağız. Dole ve Delin birbirini safe'liyor.
Tamam.
Ben Astral'im. E, zaten beni ceza vesaire de claimler geçen iki turdur. E, yani genel olarak şeyde dolandım. E, Şan'ın rolünü alacağım. E, cezanın rolünü alacağım. Sadece o beni claimleyebilir.
Ben ceza ceza şerif ceza şerif ben size dedim ya şüphelendiğiniz varsa
Ben onu...
Ben
keseyim.
Tamam. E, Şah ve...
Hatta
Okey.
Öldü ölmedi mi yapsak daha iyi.
maç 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 başladığı gibi bir kişiyi direkt keseceğim.
bence de.
Ya öldüm ya da suikast.
Ünlü öldü ölmedi. Hayır hayır hayır
Tamam. Şah
Ben
hayır hayır.
veya Avengers siz de rol
medyumum.
Ben ben kendim
verin.
Kanka ben
kuş gözlemcisiyim.
Ben medyum.
intikamcıyım.
Bunu kanıtlayabilirim.
Ben lobiciyim.
Avengers sen. Şu an oy vermemeniz lazım ama.
Luna mesela niye oy verdin?
Kendime verdim oğlum.
Niye verdin?
Tam da katiller de sana verirse üç oy yapar bu, hapse gidersin.
Ne biçim arkadaş?
Hapse gidersen o zaman oyunu kaybederiz.
Bir dakika, Luna Luna Luna'ya kimse oy atmasın.
Şimdi
Kendine atmadıysa Luna pelikan demek.
abi adam yani Dalin safe'liyor zaten genel olarak ve e, bilmiyorum, düşük ihtimalle.
Oyunun başında söyledi ya lobici olduğunu. Ben de ona medyum olduğumu söyledim.
Ben Avcen olduğunu düşünüyorum.
Daha oyun yeni başladığında söyledik birbirimize.
E, abicim r- rolünü söyle.
Kanka öyle düşünmeyle olmaz.
Rolünü söyle bana.
İntikamcıyım kanka ben.
Siz bu arada zile basmadan önce Avcen benim peşimden koşuyordu.
İntikamcısın. Hı.
Aynen.
Ee, ne sonuca var?
Şah bana claim atsın, sonra e, Şah bana claim atacak.
Ee, T T
Onu da safe atacağız.
Tamam.
şüphele T istediğim kişi kimi keseyim onu.
Adliyeye claim atabilirim.
At at.
İspatladıktan sonra bir kişi kalıyor zaten.
E, ceza da seri yanında duracak bu arada. Çünkü ceza da e, cezayı öldürmeye çalışacaklardır.
Tamam.
Dalin'le birbirine claim atıyor.
Tamam.
Bu da ikisinin olma ihtimalini gösterebilir.
Tamam.
Fakat şu anda geç vereceğiz arkadaşlar.
Adliyeye gelsene claimleyeyim ben.
Valla ben e, bir kişi
Luna zaten hapse gidiyor.
Geç ya. Bir şey diyemiyorum.
İzleyin.
İşim çok zor abi, işim çok
T
Luna hapse gidecek
zor.
benim yanımda dolaşsana T.
şimdi.
T.
Önüme gelene takacağım arkadaşlar.
Tamam.
T yanımda dolaş çünkü batacaklar bana.
Okey.
Şüphelendiğimi vuruyorum. Bu oyun daha sürmez çünkü.
Bir kişi
Avcını vur. Avcını vur, bitmezse beni al.
Kanka ben ne alaka? Nerede ya? Berber dükkanında mı? Bir araba.
Ya.
What the fuck? Kim öldü? Şimdi Şah öldü ve içeride bir insan vardı. O da kız sesi duydum da ceza değil, ben değilim.
Ben ambarda şu an şey yapıyorum.
Dalin, Dalin
Hayır, ben ambarda sabotajı söndürdüm.
T, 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 T. T bir dakika bir şey diyeceğim. Ee, şu an en son senle dolaşıyordu.
kanka, olayı anlatıyorum. Ee, ben içeri girmedim bilerek, içeride bunu vurmuşlar. Report tuşu çıktı, bastım.
Hayır, bu ben ben T'den şüpheleniyorum artık. Ben ambardaydım. Beni hepiniz gördünüz.
Yaptığım hata şu arkadaşlar, e, özür dilerim sözde böldüm. Yaptığım hata şu, benim ateşi açma ihtimalim vardı. Fakat ateşi açma ihtimalim de kaçma ihtimali düşünerekten e, korktum. Şimdi sen Dalin ve Ceza birlikte olduğunu söylüyordun değil mi?
Yok yok Dalin benle değildi. Ben AvCenss'i bulmaya gidiyordum.
Ben ambardayım.
Bir dakika. Şah bana dedi ya AvCenss pelikan onu kes o- onu kes.
Kanka ben ne alaka?
Hatta dedi o değilse bir dakika o değilse dedi beni as.
Ben kendime bak bir saniye.
Ee, bir baktım T senle Şah kayboldunuz. Ben AvCenss'i bulmaya çalışıyordum. Bir baktım Şah ölü bulunmuş.
Kanka bak ben sana şöyle
Evet. Ya,
Bence T'ye T'ye verelim.
söyleyeyim. Ceza. Ceza.
hayır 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 hayır.
Ee,
Kral bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Oyunu kaybedeceğiz, hayır.
E, bak eğer ben pelikansam kendime oy vereyim, görürsünüz zaten. Bu arada Luna daha yeni
tamam AvCenss.
Hayır, katil bu, katil.
Bu arada Luna daha yeni yaşıyordu. Nasıl öldü Luna? En son Dalin'le beraber safe mafe bir olaylar vardı.
Hayır.
Kendisi şeydi.
Luna bana dedi ki ben nöbetçiyim, gidiyorum.
Lobiciydi.
Cezaya güvenmiyorum, cezayı keseceğim dedi. Luna ölmüş, Şahada T ile beraber ölmüş. Ben de ambara gittim yangını söndürmeye. Tek başımaydım zaten.
Ee, bir dakika Dalin Dalin sen neydin Dalin?
Dalin medium dedi.
Medyumum, medyum. Daha oyunun ilk başında söyledim.
Ne diyorum? Ee, T, T sen neydin?
Astralim astral yani zaten ibadethanede bekledim ya.
Astral. AvCenss, e, AvCenss, AvCenss sen neydin?
He. Kanka ben intikamcıyım.
İntikamcıyım diyor ya.
Ya asın artık birini,
İntikamcı.
Kanka ben kendime oy vereyim görün yani ben pelikan mıyım değil
yeter. Bu ne böyle? Ben de T'yi öldürdü o atıyor peşinden.
Ee, bir dakika AvCenss, AvCenss'i asın.
miyim ya.
As AvCenss'i, as, as o
Kanka öyle bir şey
Tamam asalım.
değilse ben odadan atın beni AvCenss'i as.
olamaz ki. Öyle bir şey olamaz ki.
As AvCenss'i.
Kanka bak ben
Tamam asın.
Bak Şah,
Ben oy verdim.
pelikan değilim diyorum. Ben intikamcıyım.
Şah bana demişti, demişti AvCenss değilse beni asın. Ben AvCenss'in peşindeydim zaten.
Abi bak ben kendime ben kendime vereyim görün.
T safe olması lazım.
Bak bir dinle Ceza.
Dalin'le değil, AvCenss'te kalıyor.
Kardeşim beni bir dinle.
Tamam T'ye artık oy verir misin?
Kardeşim bak ben pelikansam kendime
Yo yo T değil, Dalin T değil. T değil, AvCenss.
Tamam
bak ben
Asın
hayır.
pelikansam
AvCenss.
Avcansa verdim ama
kendime oy veremem.
Tamam, sözlerinizi bitirin öyle vereceğim zaten.
oy versin diyorum.
Kanka bak ben pelikansam kendime oy veremem.
Herkes herkese laf atıyor.
Oyun başından beri ben size diyorum ki kendime oy vereyim. Pelikan mıyım değil miyim görün.
Kanka arkadaşlar e,
Ben intikamcıyım abi. Kilin alındığını
Ya at
hayır sözümü şöyle
görsem gideceğim vuracağım birini.
artık, dört kişiyiz zaten, yeter.
konuşabilir miyim?
Yeter,
Konuş kral.
Konuşabilir miyim?
sıkıldım.
Şimdi e, senin ben pelikan olduğunu düşünmüyorum.
Tamam.
Çünkü ceset bulduk. Eğer pelikan olsaydı ceset bulmazdık. Bu bir. O yüzden sen katilsin bence.
Kanka ben katil de değilim.
Yani çok net.
Ben intikamcıyım bak.
Neden?
Birinin bak birinin öldüğünü görsem direkt
Abi AvCenss, AvCenss
Avcı
vuracağım gidip
Atsanız
sabahtandır boş boş
adamı.
artık şu adamı.
geziyor ya.
Avcına vereceğim. Yapacak bir şey yok yani. Ki ben emin değilim yani. Orada büyük bir isim gördüm. Geç verildi. Öyle.
AvCenss, AvCenss direkt gel keseceğim. Aa asıldı mı?
AvCenss ve Luna büyük ihtimalle bir şeyler
Ya abi ben değilim diyorum daha inanmıyorsunuz ya.
Şerif gitsin kapıda beklesin, kessin onu.
Gidiyorum kesiyorum zaten.
Dalin pelikan olabilir ya.
Allah Allah, adamlar bir tutturmuş avcen avcen abi.
Sendin değil mi?
Ben değilim kardeşim, ben değilim ya. Ben intikamcıyım, anlamıyor musun?
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Ben intikamcıyım.
Yalan söyleme.
Gözündedir.
Kes artık bak orada.
Abi. İntikamcıyım diyorum, daha inanmıyorlar ya. İntikamcıyım kardeş ben. Kapı açılsın onun ağzına. Ey! Ya. <laughs> Kazandım abi, işte oyun dediğim böyle olur ya.
Helal lan Avcens helal.
Böyle olur ya. Neyse dostlar, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ya hayır.
Görüşmek üzere.